Evet.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Onları parçalayacağız, evet mi?
Evet.
Evet evet.
Yusuf abi ebeni atlayayım, evet mi?
Evet evet. Evet evet.
Havada uçan kızarmış bir tavuk var.
mister Chicken.
Yusuf abiye doğru baksana.
<chuckles>
<laughs>
Gördüm.
Hadi bakalım. Var mı gelen?
Tavuk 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 tava yapacağız, evet mi?
Yusuf abi sen baştan başla şuradan. Hemen altından.
Evet evet. Hadi bakalım.
Yusuf abi unutma M P beş K.
Doğru söylüyorum.
Yüz günleri gibiydim. Dererererererem. Hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllarca. Ya da sevince geç kaldım diyor Yusuf abi.
Benim burada <clears throat> iki tane sekiz x var fazla.
Yusuf abi git ikisini al.
altı x buldum. sekiz x alırım. altı x isteyen var mı?
Ben istemem. Ben tamam ya.
Bana iki tane uzatılmış lazım sadece.
A R mi?
A R K N T fark etmiyor.
M P beş bulamadım lan. Vektör buldum ha.
Vektör oyna.
Bu map oyunu.
Vektör de iyi.
Vektör iyi mi? Tamam o zaman.
İyi.
Uzağa, uzağa iyi değil ama Vektör. Uzatılmış aldım sana tamam.
Tamam.
Var var ama bir Bungalov oynayasım da var yani. Oynasam mı acaba bilmiyorum.
Bence oyna.
İşaretli o zaman oynayayım Bungalov.
Vardı benim ilk atladığım yerde miydi? Şuradaydı galiba benim. Vardı orada.
O nedir lan?
Çikpet, çikpet falan da vardı orada.
Buldum. Mami senin uzatılmış vardı ya.
Sıkıntı yok kullan.
Artık yok.
Çikpet lazım mı bilmiyorum ama.
Yok oğlum, bu vektör çok sekiyor uzağa ya.
Şimdi lazım. M P beş burada.
Hah. Var o geliyor. Aha, tamam ben de buldum. <laughs> Hep öyle olur zaten. Bakayım, deneme yapayım. Of, direkt gidiyor mermiler M P beşte ya. M P beş farklı bir şey ya. Bir idol ya M P beş.
Komp istiyor musun Mami?
Yok. İki silahında da var.
Okey. Yusuf abi sen istiyor musun komp?
Yok yok kardeşim. Keskin nişancı kamp olursa keskin nişancı olabilir.
Sen zaten isteyemezsin senin işi. Ne diyorsun abi, anlamıyorum ki, Türkçe konuş ya.
<laughs> Keskin, keskin nişancı komp olursa olabilir diyor.
Unuttun ya Türkçe konuşmayı. Ha.
Bak bu adam nasıl anladı peki?
Ben sana Türkçe'ye çevireyim abi.
Bu adam nasıl anladı abi?
Benim tavuk camlar o kadar ilerlemedi. Keskin nişancı kampı mampı bir şeyler diyorsun. Çikpet buldum Mami.
Tamam attım.
Sen uzatılmış mı arıyorsun hala?
Aynen bir tane lazım. Hep hızlı çekip çıkıp duruyor.
Dur lan, ebesini atladı ya.
Burada var gel.
Buldum şimdi. Tamam ben.
Yusuf abi.
<clears throat> Gidebiliriz gitmek istiyorsanız.
Yusuf abi.
Ne oldu? Ne oldu lan? Hani?
At, at bunu ona. Bunu ona at.
Şu an atayım mı? Yere.
Yukarıya atarsan bir şey olmaz.
Ha olmaz. Ölürüz hepimiz. Bırak atma.
At bir yere Yusuf abi, kaldırırız seni, buraya gelirsin zaten.
Ölüyor musun bak yukarı atınca. Bunu denemiş olduk.
<laughs> Denemeye gerek yok. Hepsini attım. Düşününce.
Lan oğlum burada keskin nişancı var. Uzağa götürtme.
Ben bunu bir suya bırakıp geliyorum.
Lan oğlum keskin nişancı var şurada. Dur.
Kesin nişancım var, onu ben alayım abi. Sen de fullemişsindir onu.
E Mami?
Ne?
Of.
F'ye bassana, ben basamıyorum.
Of. Fullemiş.
Kaldırsana Yusuf abi, F'ye basamıyorum ben.
Dur geliyorum. M yirmi dört aldım.
Başka ne var lan? Oo.
F'ye basıyor.
Aha.
F'ye basmıyor.
Aha. Nanayı yedik. Hadi bakalım. Baga girsin de bak ne oluyor. Oyun ceza.
Al Allah Allah.
Oyuncu. E, bastın az önce ebesini atladım. Basın artık kaldırın beni. Sıkıldım yeri görmekten.
Basın bana.
<laughs> Bastım beni. Yerdeki eşyayı alacaktım. Yanlışlıkla onu kaldırdım. Yusuf abi beni atlayayım ya. Yusuf abi kıyafetin çok hoşmuş.
Teşekkür ederim.
Yusuf abi çıkart şunu ya. Acayip dikkat çekiyorsun.
Oğlum işte amacımız da bu değil mi zaten işte?
Değil değil. Üçümüz yan yanayken değil. Çıkart çıkart onu.
Lan ben ayrılacağım birazdan zaten. Sizi koruma içgüdüsüyle
Ver giyeyim de. Ver bir giyeyim de nasıl gözüküyorsun gör.
dur atacağım ben bir dakika.
Ah.
Giy bakayım.
Bak.
Oo mis gibi işte oğlum, daha ne istiyorsunuz? Tut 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 tut. Aa.
Yusuf abi sana bir yerden atış geldi.
Evet ebesini atladım bile. Çumadığım anda. Biz alan neresinde? Oo karşıya geçelim ya. Köprüyü tutalım mı ya? Gelen olur ha bence.
Biz varız abi tatlı bu tarafta.
Ya sadece burada değil ki oğlum. Arka Kodok'tan, Modok'tan, Volsok'tan, Volsok'tan, Volsok'tan gelen olur yani.
Çoğunluğu diğer tarafta da nereye verecek belli değil.
Ben derim ki şuraya karşıya geçelim. Şu evleri tutalım. Şurada adamlar var çünkü. Beni takip edin hepiniz.
Bye bye happiness. Hadi bakayım takip ediyoruz.
Aha.
Araba bakayım da. Gerek var mı ki arabaya lan?
Yok ya, güzel geçiyoruz karşıya.
<laughs>
Toros varmış lan garajda.
Çok tonajlı oldum böyle ya.
Sen mi gidin? <laughs> Abi harbiden de lan uzaktan da diyor. <laughs> Ben buradayım diyor. <laughs>
<laughs> Yok ya.
<laughs> elli ton yük basıyorum aşağı. <laughs>
Bak adam şurada mavi mavi çatısında arkadaşlar, dikkat edin.
Uzaktan var ya direkt gözüküyorsun.
Ta uzak uzakta da.
Yüzüyor muyuz?
Yüz yüz yüz.
Sen var ya rahat yüzen ha. Bottan bottan. <laughs> Gerçekten çok dikkat çekiyormuş ya. Aşırı çekiyormuş. <laughs>
<laughs> Efe saatinin tavuğu ya.
Ben o kadar çekebileceğini düşünmemiştim.
Miramar oynamak istiyorum ben. Nerede bu Miramar?
Abo ciğerlerim tükendi. Ölüyorum.
Ha?
Aa, adam sıkıyor bir de ya. Ay sikim sağ üstten sıkıyor. Bana bir tane headshot vursa ölürüm diyecektim. Keşke Mutlu abiye doğru gitseymiş. Yusuf abi tepeye çıksana. Hayır öleceğim.
Dur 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 dur.
Ölüyorum. Bir tane vurursa ölürüm. Ne olur vurma. Bize doğru koşuyor. Hayır. Hayır. Hadi, hadi ciğerler dol. Hadi koş. Ay geç.
Hah.
Amına koyacağım şimdi onları.
Tamam.
Neredesin lan sen ibne?
Amına kodum tekmiş bir de.
Ha, çocuğu.
Lütfen bak küfür etmeyelim. Bak, al, orayı bitmemek zorundayım on saat.
Anasıyla desti izdivaçta bulundum tekmiş.
Ha. Öyle diyebilirsin. Bak, o olabilir.
<laughs>
Koş şuraya.
Geliyorum.
Yusuf abi.
Heh.
Şu arabayı alın gelin, tamam mı?
Sen niye geçerken almıyorsun arabayla?
Siz arkadasınız ya, bir şey bir şey olur kaçmanız gerekir diye diyorum.
Ya <laughs>
Ben zaten öndeyim, görmüyor musun?
Ya oğlum bizi vuran adam seni de vurur ya. Oğlum nasıl bir adamsın ya? Ya kim seçti lan bunu takım kaptanı diye ya?
Aa, taktik zekası.
Bak şurada üç insan var. <laughs>
Bir susun bakayım bir. Adam buradan çıkmış.
Arkamızda inenler var. W V yönüne uzak biraz ama.
Araba geliyor. Saklanın saklanın, bize araba geliyor.
İçerisinden mi?
Evet evet evet. Taklatıyor. Şurada şu.
Evin içine saklandım.
Kırma.
Bunlar daha bunu duyamaz uzakta.
Şurada. İki kişi.
Sağlı koşuyor şuradaki sabit.
Şu biraz daha gitsinler. Şurada yakalayalım mı onları yine?
Bize doğru bakıyor. Seni görmüş herhalde.
Beni göremez, ben ona bakmıyorum.
Aynen ben de hiç bakmadım daha.
Ha, bizi kontrol ediyor o zaman.
Ananı sikeyim, yanımıza drop attı.
Sollu koşuyor. Şurada bir tanesi. Sabit aslında biraz.
İndirebilirim diyorsanız indirin.
Mini var bende. Sizin de vurmanız lazım. Adam şurada açıkta.
Tamam hadi. bir, iki, üç.
Bak bir tane vurabildik adam var ya.
Oğlum hızlı sayıyorsunuz. Çok hızlı saydınız. Arkadaşı neredeydi?
Motor geliyor. Motor geliyor.
Aşağıdan geçti motor.
Droplara bakacağız mı?
Yok. Bakılmaz dropları şu an. Mahvederler bizi.
Adam koşuyor şurada. Sen nereden vurdular Muti?
Bilmiyorum da arabayı alıp şöyle gidelim.
Oğlum droplara çok fena bakasım geldi.
Gel Yusuf abi doğru gidelim, arabaya alalım.
Yakınmış aslında.
Oğlum manyak mısın lan? Öldürdüler bizi. Hala drop diyor ya. Drop tarafından vurdular zaten beni. Yürü Yusuf abi gel.
Adamı kesiyorum. Ben adam burayla hiç ilgilenmiyor ya maşallah. Karşı tarafa bakıyor.
Arabaya bindiler adamlar.
Yusuf abi al gel arabayı.
Gideceğim de adamı keseyim bir tane, dur buraya bak.
Aa dibimize girmiş ki adam.
Geliyor Mutlu, koşuyor. Duyuyorum. Ah, nasıl düşmedi buranın? İzlemeniz lazım.
Mermi var.
Ay sikeyim ya.
Bunlar başka bir yerden gelmiş olamazlar mı?
Mermim bitti.